yirmi altı Aralık'ta şehit olan ve Bulgaristan'daki Türklük davamızın sembolü olan Türkan Bebek'i, Belene şehitlerini, tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Bugün Filistin'de soykırıma baktığımızda aynı işleri tarihin geçmiş sayfalarında da gördük. Tıpkı Bulgaristan'da yaşadığımız gibi. Batı hiçbir zaman medeni olmamıştır. Nasıl Filistin'deki direnişin sembolü çocuklar olmuşsa bin dokuz yüz seksen dört ve seksen dokuz yıllarındaki Bulgaristan'daki asimilasyon sürecinde de Türkan Bebek bu mücadelenin sembolü olmuş.